Geçtiğimiz günlerde Şırnak'ta bir uzman çavuş evlerinin bulunduğu binaya giriş yapan genç yaştaki iki kadını takip ederek bina girişinde bu iki genç kadına cinsel saldırıda bulundu. Bakın, özellikle Kürdistan'da korucu, asker ve polisten oluşan kolluk güçleri tarafından kadınlara ve kız çocuklarına karşı işlenen taciz, tecavüz, şantaj, çocuk istismarı suçları on yıllardır hız kesmeden devam ediyor. Şimdi bakın, elimde listeler var. Bu listelerde Bingöl, Batman, Diyarbakır, Siirt, Mardin, Şırnak, Van, Dersim, Bitlis, Elazığ, Kars, yani bölgenin bütün illerinde korucu asker ve polisler tarafından işlenen cinsel suçların dökümü var. Onlarca suç. Bu suçların büyük kısmı cezasız kaldı. Bir kısmını ise, bir kısmına ise çok cüzi, göstermelik bir takım cezalar verildi. Şimdi bu taraflı yargı pratiği caydırıcı bir etki yaratmaktansa, mesela cinsel saldırı sonrası hayatını kaybeden İpek Er'in faili ve yine kendisi bir uzman çavuş olan Musa Orhan'a bana hiçbir şey olmaz dedirtme cesaretini kazandıran pratikler. İşte tam da bu cezasızlık pratiği elimdeki bu dökümdeki onlarca suçun devlet tarafından teşvik edildiğini de gösteriyor. Dolayısıyla bizim açıkça ifade etmemiz gereken çok önemli bir husus var. Bölgede kadınlara ve kız çocuklarına karşı sistematik hale getirilen bu suçlar ne münferittir ne de tesadüftür. Bu nedenle biz bugün bir soru önergesiyle İçişleri Bakanlığı ve Milli Savunma Bakanlığı'na sorduk. Dedik ki asker, polis ve korucular tarafından kadın ve kız çocuklarına karşı işlenen şantaj, kişi hürriyetinden yoksun kılma ve cinsel suçların illere göre dağılımı nedir? Bu suçların yüzde kaçı Kürt illerinde gerçekleşmiştir? Kürdistan'da iki bin on yılından bu yana işlenen cinsel taciz, cinsel saldırı, şantaj, çocuk istismarı suç sayısı kaçtır? Bunlardan kaçının faili korucu, asker veya polistir? Bu suçları işleyen korucu ve kolluk güçlerinin kaçı hakkında adli ve idari soruşturma başlatılmıştır? Kaçı hakkında ceza davası açılmıştır? Açılan bu davaların akıbeti ne olmuştur? Bu suçlar nedeniyle hakkında idari soruşturma başlatılan fail kamu görevlilerinin kaçı görevine devam etmektedir? Kaçı kamu görevinden ihraç edilmiştir? Suç mağduru kadın ve kız çocuklarının sağlık ve adalete erişiminde başta Kürtçe olmak üzere ana dillerinde kamu hizmeti almaları sağlanmış mıdır? Biz bütün bunların cevabını almak için sormaya, Kürt illerinde kadınlara ve kız çocuklarına karşı kolluk güçlerince işlenen suçlarını takip etmeye, bu cezasızlık pratiğini faş etmeye ve kadınların ve kız çocukların yanında olmaya, birlikte mücadele etmeye devam edeceğiz. Bu soruların da cevabını hemen istiyoruz İçişleri Bakanlığı'ndan ve Milli Savunma Bakanlığı'ndan.